De bu sefer siz çok blur çıkıyorsunuz ya.
Evet.
Evet ya da ben blur şöyle yapsam. Evet. Böyle olsa daha güzel. Kendi gözüme flash tutulmuş, böyle şey fener tutulmuş tavşan gibi olacağım diye size tutmayı <laughs> tercih ediyorum.
Biz daha çok heyecanlandık. Gerçekten.
Bugün ben seni yönlendireceğim. Çek.
Ne zaman sen beni yönlendirmiyorsun ki?
Çek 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 çek.
Aa, kadraja sığmadım. Yani sanki manzaradan başka bir şey çekmediğim bir vlog videosu. <laughs> Vlog videosu da doğru tabirim bilmiyorum da öyle bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum ama Antalya güzel şehir arkadaşlar özetle.